Biz bunları geçirerek bizler alıyoruz bunları müşteriye sunuyoruz. Tamamıyla bilinçli tüketici, bilinçli firma.
Bir hizmet politikanızı soracağım ben bu konuda. Tamamı doğal ürünler ve yerlerinden gelen, hatta laboratuvar testinden geçti diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki laboratuvar.
Hizmet politikanızda ne var peki sizin?
Bizim hizmet politikamızda güler yüz, tatlı dil, efendime söyleyeyim, kaliteden ödün vermiyoruz. Efendime söyleyeyim, ürün çeşitlerimizde, yelpazemizde, ondan sonra mesela bir kalıp beyaz peynir müşteri geldi buraya, bir kalıp beyaz peynir istedi. Onu poşete koy, al git demiyoruz müşteriye. Onu güzelcene, güzelcene bizim mesela Türkiye'de ilk defa bizde bu. Bizde hiçbir firmada yok. Hiçbir firmada yok. Çeşit çeşit kaplarımız var burada.
Evet.
Evet, çeşit çeşit kaplarımız var. 4 boydan oluşan bu kaplar. Dolayısıyla biz o kapların içerisine koyuyoruz ve dolapta muhafaza süresini uzatıyoruz biz bunları.
Ayrıca sofraya konmaya hazır hale geliyor.
Yani tabii ki sofraya konmaya hazır hale geliyor. Yani bunu tüketici işte alıyor bir kalıp beyaz peynir bana ver al git demiyoruz. Ta sofrasına kadar mutfağındaki dolabını bile düşünüyoruz. Ki aynı damak tadı alsın, aynı lezzeti alsın, ondan sonra getirsin çocuğuna, eşine,
Gönül rahatlığıyla yedirsin.
ailesine gönül rahatlığıyla yedirsin. Tabii ki bu arada bizim Van'ın meşhur otlu peyniri vazgeçilmez.
Evet.
Van'ın meşhur otlu peyniri. Ondan sonra manda sütü hakiki kaymağımız var bizim burada. Efendime söyleyeyim Malatya'nın özel peyniri.
Şurada bir de top top bir peynir, peynir midir, yağ mıdır?
Özel peyniri. Evet, evet tereyağıdır bu.
Tereyağı.
Bu yayık tereyağıdır. Yayık tereyağıdır. Suda tereyağıdır. İsmi üzerindedir yani bunun. Malatya'ya özel has bir tereyağıdır. Çok güzel bir tadı vardır ve tüketiciye biz bunları sunuyoruz. Zeytinlerimiz
Şöyle dönersek eğer, evet, zeytinlerimiz de burada, çeşit çeşit zeytinlerimiz var.
Gemlik. Evet. Evet, çeşit çeşit Edremit zeytinlerimiz, Gemlik zeytinlerimiz. Siyah zeytinlerimiz bizim Gemlik'tir. Yeşil zeytinlerimiz Edremit'tir genellikle. Dolayısıyla burada zeytini alırken müşteriye biz burada özel kaplarımız var bizim burada. Bu kapların içerisine koyuyoruz güzelce. Bu kapların içerisine koyuyoruz. Ondan sonra zeytinyağını döküyoruz. Efendime söyleyeyim nar ekşisini koyuyoruz. Pul biberini, limon suyunu koyuyoruz. Hazırlayıp veriyoruz biz bunu.
Yine sofraya hazır halde geliyor yani.
Sofraya hazır vaziyette. Evet. Hazır halde getiriyoruz.
Ev hanımlarının vazgeçilmezi burası o zaman. Çünkü her şey hazır halde, vakit kaybı yok.
Evet.
Buradan aldığınız gibi direkt sofranıza koyabiliyorsunuz.
Tabii. Tabii. Bizim balımız var.
Evet.
Mesela Siirt Pervari balı. Pervari balı.
Evet.
Bu da Çok güzel bir baldır. Karakovan bir balıdır bu. Bu balı şifa niyetine tüketiciye veriyoruz. Sabah akşam bizler sigara içtiğimiz için dolayısıyla müşteriye de bunları sunuyoruz. Sabahleyin aç karnına bir kaşık. Sabahleyin aç karnına bir kaşık.
Peteğiyle birlikte böyle.
Peteğiyle beraber doğal kendi peteğidir zaten. Sünni petek değildir. Trabzon beton helvamız vardır bizim burada.
Evet.
Özel yapımdır. Yani 1980'lerin 70'lerin helvası. Özel kendim yaptırıyorum. Hiçbir katkı maddesi koydurtmuyor. Koruyucu madde yoktur bunlarda mesela.
Ve alışılmışın dışında bir çizgi.
Evet. Evet.
Tepside baklava dilimleri şeklinde.
Tepsinin içine baklava dilimli. Evet, baklava. Çünkü bunu tüketici aldığı zaman dağıtmasın. İşte bana bir dilim ver oradan desin. Eskiden, evet. Eskiden keserdim verirdin. Şimdi baklava dilimli halde güzel bir şekilde çabuk tüketilmesi için çabuk tüketilmesi sofrada ve şekerlenmemesi için dolaba da koydurtmuyoruz biz bunları. Kesinlikle diyoruz ki dolap tabii açıkta duracak.
Açıkta mı duracak? Oda sıcaklığında.
Tabii o da sıcaklığında duracak. Böyle devam ediyoruz.
Ev salçalarımız var.
Tabii ev salçalarımız var, köy ürünlerimiz, ev salçalarımız var bizim. Burada açık bal. Bizim Adıyaman Sincik balı.
Evet.
Evet. Kendi yöremize ait bu bizim bal. Adıyaman Sincik balı.
İki farklı bal var burada, değil mi?
Evet, evet. Polenli balımız bizim, bir de karakovan balımız var bizim burada. Dolayısıyla çevre bahçelerden, çiçek ballarından almış olduğu bir şeker vardır.
Doğal olarak elde edilen.
Doğal olarak bir şeker vardır. Binde 2'dir o da oranında. Yani hiç yok diyemeyiz buna.
Diyabetik hastaları için de
Çünkü müşteri diyabetik hastalarına tavsiye edemeyiz biz bunu.
edemeyiz.
Edemeyiz. Çünkü diyabetik hastaları tamamıyla saf bal dediğimiz deli bal, kaçkar balı, o da var elimizde bizim. Kaçkar balı. Onlara ancak tavsiye edebiliriz. Tavsiye edebiliriz. Dolayısıyla böyle gidiyoruz. Geliyoruz böyle.
Burada yine
Açık doğal reçellerimiz. En çok hassas olduğumuz konu. Ev reçeli bunlar. Tamamıyla katkı